Buda'nın Beyni doksan altıncı Okuma. Yaşamla Birlikte. Bir arkadaşım bir defasında Burma'nın ormanlarında bir manastıra meditasyon inzivasına gitmişti. Orada yaşayan hiçbir canlıyı kasıtlı olarak öldürmemekte dahil olmak üzere yemin etmişti. İki hafta sonra meditasyonu pek iyi gitmemeye başladı. Kulübesinin yakınındaki tuvalet konusunda da endişeleniyordu. Bu tuvalet yere çukur kazılmak suretiyle açılan bir tür tuvaletti ve kullandıktan sonra deliğin etrafını suyla temizlemek gerekiyordu. Ancak bunu yaptığında deliğin yakınlarındaki karıncalar da suyla beraber sürükleniyordu. Başkeşişe bunun sorun olup olmadığını sordu. Olmaz dedi başkeşiş. Senin yeminine aykırı bu. Arkadaşım başkeşişin yorumunu ciddiye alıp tuvaleti çok daha dikkatli bir şekilde temizlemeye başladı. Belki de hiç tesadüfi olmayan bir şekilde meditasyonu da son derece derinleşti. Kendi rahatlığınızı ne sıklıkta bir başka varlığın yaşamının önüne koyuyoruz? Bunda kasıtlı bir zalimlik olmasa da oldukça ben merkezci bir yaklaşım. O yaratığın, sivrisinek, fare, gözünün içine bakın ve onun da tıpkı sizin gibi yaşamak istediğini anlayın. Sırf birinin rahatı bozulmasın diye öldürülseniz nasıl hissederdiniz? Dilerseniz kendi rahatınız için asla öldürmeme pratiğini deneyebilirsiniz. Bu sizi tüm yaşamla daha büyük bir yakınlık geliştirmeye, diğer varlıklarla uyum içinde olmaya götürecektir. Böyle yaparak dünyaya kendi uzantınızmış gibi davranmış olursunuz. Kendinize zarar vermemek, dünyaya zarar vermemeyi gerektirir. Benzer şekilde dünyaya şefkatli olursanız, kendinize şefkat göstermiş olursunuz. Benlik yok olmaya başladığında da gerçekten nasıl yaşayacağınız hakkında düşünebilirsiniz. Bir defasında bir inzivada her şeyin bütünlüğüne dair öyle yoğun bir duygu deneyimledim ki, bunun içindeki minicik varlığımın nasıl da önemsiz olduğunu düşünerek umutsuzluğa kapıldım. Yaşamımın hiçbir önemi yoktu. Zar zor uyuduktan sonra sabah kahvaltıdan önce yemek salonunun dışındaki derenin kenarında yakınlarda yavrusuyla birlikte otlanan dişi bir geyikle birlikte oturdum. Dişi geyik yavrusunu yalıyor, onu burnuyla ittirip tatlı tatlı ısırıyordu. Bulunduğu yere ait olduğu çok açıktı. Eninde sonunda ölecek ve yok olacaktı. Ama o zamana dek gelişecek, yaşama kendi çapında bir katkıda bulunacaktı. Bu düşmüş yaprakların arasında gezinen böcekler ve kuşlar için de geçerliydi. Her biri oraya buraya gidiyor, bütüne kendilerine has bir şekilde katkı sağlıyordu.
Tıpkı o hayvanlar gibi benim de bu dünyada bir yerim ve ona verecek bir şeylerim vardı. Hiçbirimiz önemli değildik. Ama bana ait bir yerin olması, burada gelişmemde de bir sorun yoktu. Gevşeyip bütüne karışmakta bir sorun yoktu. Bir parça olarak dışa vurulan bir bütün, bir bütün olarak dışa vurulan bir parça olmakta da. Bir süre sonra en fazla bir metre uzaktaki gri bir sincapla bakıştık. O sincapın iyi olmasını, kendine meşe palamutları bulmasını, baykuşlardan kaçınmasını dilemem çok doğaldı. Ormanın girifliği içinde baykuşun da iyiliğini istemek, açlığını gidermesi için bir sincap bulmasını dilemek de öyle. Tuhaf biçimde uzunca bir süre birbirimize baktık ve o sincap için her şeyin en iyisini yürekten diledim. O anda başka bir şey netlik kazandı. Tıpkı bu sincap gibi ben de bir organizmaydım. Tıpkı diğer bir varlık için olduğu gibi kendim için de iyi dileklerde bulunmamda sorun yoktu. Yaşayan her varlığın iyiliğini dilemek gibi kendi iyiliğinizi istemenizde de bir sorun yoktur. Yaratılışınıza uygun olarak bu insan beyniyle davranmanızda, bu yaşamda mutluluk, sevgi ve bilgelik yolunda gidebildiğiniz kadar gitmenizde de bir sakınca yoktur. Benlik kısa süreliğine bile olsa ortadan kalktığında geriye ne kalır? Yaşama katkı sağlamak için samimi, içten gelen bir hayat ve altı milyar canlı arasında bir insan olarak serpilip gelişmeye dair sağlıklı ve güçlü olmaya, uzun yıllar yaşamaya, sevgi dolu ve nazik olmaya, aydınlanmaya, parlak, engin, sevgi dolu bir bilinç olmaya, güven içinde olduğunu ve desteklendiğini hissetmeye, mutlu ve rahat, huzurlu ve halinden memnun olmaya dair bir dilek. Benlik ortadan kalktığında huzur içinde yaşamaya ve sevmeye dair bir dilek kalır geriye.